Çok teşekkür ederiz. Final bölümünün ikinci kısmındayız. Meral Hanım geldi, ayağının tozuyla, nasılsınız?
Evet, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim efendim, eksik olmayın. Hadiseyi biliyorsunuz artık.
Evet.
Birazdan kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim ama Burak Bey'in performansını izlediniz mi?
İzlemedim.
İzlemediniz mi?
İzlemedim.
Vallahi nevi şahsına münhasır.
İzlemeli miymişim?
<laughs> Birazdan görürsünüz. Ondan önce kendinizi bir hatırlatın ne olur.
Meral ben tekrardan. Hemşireyim, çalışıyorum. 10 yıldır bir kamu hastanesinde. İki kızım var. Buradan onları çok öpüyorum.
Bugün zaten bir tanesi yanınızda.
Burada, evet, yanımda, evet.
Uğrunuz sizinle birlikte. Çok güzel.
Beni biraz rahatlatsın diye yanımda geldi.
Bence geçen seferkinden daha tatlı zaman geçireceğiz. Siz zaten kızları bir anı bırakayım diye katılmıştınız yarışmaya özünde.
<laughs> İnşallah.
Öyle değil mi?
Evet, aynen öyle. Evet.
Ne güzel yapmıştınız.
Evet, teşekkür ederim.
Bakalım tamamına erecek mi efendim? Hep birlikte göreceğiz.
İnşallah.
Burak Bey merhaba tekrar efendim.
Merhabalar.
Aynı şekilde rica edeceğim kendinizi tekrar tanıtmanızı.
Ben Burak Yüksek, makine mühendisiyim, evliyim ve bir çocuk babasıyım. Yarışmacı arkadaşı başarılar dilerim. Meral Hanım'a.
Eksik olmayın.
Ben de diliyorum.
Biz de size başarılar diliyoruz. Biraz önce efendim Nazan Hanım ve Mehmet Bey arasında çok çekişmeli, şahane bir karşılaşma gerçekleşti. Neticesinde Mehmet Bey aranızdan birini final karşılaşması için bekliyor. Onu da bir tarafa yazalım. Sonrasında da dönüp şu harf tablosuna bir bakalım. Her zamanki gibi A kendini gösterdi. Zar da gelsin. Dön. İlk sorumuz A harfiyle başlayan cevabıyla 2 puan kazandırabilir sizlere. Buyurun geliyor. Diyor ki antik çağın kan ve kumla dolu gösteri alanıdır. A. Hop.
Arena.
Kan ve kum. Arena. Gelsin yenisi B harfinin zarı. Önce onu döndürelim. Kaç puan kazanacağımızı bir öğrenelim. B harfinde garip garip sorular. 2 puanlık olanı gayet basit. Bir bakalım, sıfat olarak kullanılıyor. Kısılmış, güçlükle çıkan sesler için hem de B. Buyurun. B1. B2.
Bağırtı değil ama
Bağırtı mı? Bugün sesim biraz bağırtı. Öyle düşünün.
Boğuk.
Boğuk olur. 2 puan birden kazandırır. 4'e yükselir böylelikle petek. Buyurun C harfine efendim. Zarı da Meral Hanım'a verelim. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Meral Hanım size 3 puanlık bir soru okurum. Nasıl bir soru? Esnaf jargonunda nakit. C demedim değil mi? C. Hani demin basıyordunuz, C deyince vazgeçtiniz.
düşünecektim.
Basıp da düşünecektiniz. Ama ben o zaman sayıyorum. C1, C2 diyorum mesela.
Cukka.
Cukka.
Cukka da kullanılıyor da bu daha yaygın kullanılıyor. Mesela nakiti görelim. Ortamı ısıtsın.
Canlı.
Canlı. Kesinlikle doğru. Yakaladınız efendim. 4'e 3 yaptınız şimdi. İleriye de geçebilirsiniz. Buyurun Ç harfine. Dönüyor o Ç harfinin zarı. Sizlere 3 puan değerinde bir soru getirdi. Hemen okurum. Hızla düşüp saplanmak. Basit. Ç. Hızla düşüp saplanmak. Buyurun.
Çakılmak.
Kesinlikle doğru. Etti mi 7? Etti. Şimdi bakalım D harfi. Zarı ve devamı. Neymiş o? 3 puan. Hemen okuruz. Diyor ki doğanın 400 yılda arıtabildiği bir arıtıcıyı soruyorum efendim sizlere. Biz bunu D bu arada. Temiz
Deodorant.
deodorant mı? Yok. Deodorant arıtıcı değil. Bunu temizlik mi?
Deterjan.
Deterjan kesinlikle doğru. Petrol türevlerinden elde edilen bu temizlik maddesi efendim doğaya karıştığında 400 senede ancak temizleniyormuş. Onun bir altını çizelim, hemen E harfine geçelim. Dönüyor. E harfinden size 4 puanlık bir soru geliyor. Kolay da soru vallahi. Muadil sözünün Türkçe kökenli eş anlamlısını arıyoruz. E. Hop. Meral Hanım der ki
Emsal.
emsal. Pek Türkçe gibi, Türkçe kökenli gibi değil. Ne dersiniz? E var, A var ya içinde. Buyurun.
Eşlenik. Eşlenik.
Eşlenik.
Eşiti.
Hangisi? Güzel başladı. <laughs> Ama sonrasında bir sıkıntı vardı. Meral Hanım.
Eşlik.
Eşlik. Sizi kurtaracağım bu dertten. 4'ü 3'e indireceğim. Böylelikle iki kelime olduğunu göreceksiniz. Zaten ilk kelimeyi buldunuz. Buyurun. Bu onun muadili.
Eş örnek.
Nedir?
Eş örnek.
Eş örnek midir? Hayır. Bu onun muadili. Bu onunla aynı niteliğe sahip eşdeğer.
Eşdeğer.
Çok uğraştırdı yahu, olsun. 6 puana yükseltti.
Bayağı.
Bakın peteğinizi. Şimdi o F harfiyle birlikte belki beraberlik, belki daha fazlası. Dönsün. Dönüyor ve 2 puanlık soruda duruyor efendim. Okuyalım bakalım nasıl bir soru. Kabarcıklar çıkararak kaynamayı niteleyen ikilemedir. Sakin, sakin, sakin. F.
Fokurdama. Fokur fokur.
Fokur fokur kaynama. 2 puan daha.
Kelimeyi sonradan gördüm.
8 oldu peteğiniz. Buyurun efendim artık ikinci satır G harfi. Göster zarını bize ki döndürelim seni. 4 puan mı? Hemen okurum. Biraz garip bir soru, dikkatinizi çekerim. Gaz ve sıvılar için engel teşkil etmeyen.
Gaz ve sıvıların akışını durdurmayan ne olabilir? G demedim ki.
A.
G.
Geçirgen.
Hocam olur. İlk denemeler sırasında çok can sıkmıştı bu soru. Güzel atlattınız. Bir nefes aldınız, hemen atlattınız vallahi. Buyurun H harfine. Dönüyor zarı. H harfinden de 4 puanlık bir soru geliyor. Gelsin. İlla ki Barbaros Hayrettin Paşa olmaya gerek yok. Rumca kökenli gayrete getirici gemici ünlemi. He. Çocuk şarkılarında bile duyulur. Nedir o? Meral Hanım, kendi içinize mi dönüyorsunuz zara bastıkta?
Evet.
Öyle yapmayın ama bizimle de paylaşın. H1.
Hayda bre diyesim var ama değil.
Hayda bire. Valla onu deseler de ben gaza gelirim. Bir gayrete gelirim ama bu işte gemicilikle daha net bir bağlantısı olan tabir. 4'ü indirdim 3'e. Tekrar ediyorum, çocuk şarkılarında filan bile çıkar karşımıza. 3'e indirdim, yetmediyse o zaman diyeceğim ki mola der gibi bitiyor. Nedir o? Burak Bey? Burak Bey? Ne olabilir?
Çok güzel.
<laughs>
Ay kilitlendim.
Çıkmaz mı?
Çıkmayacak galiba.
Sayacağım o zaman.
Lütfen.
H1. Biraz düşünün. H2. H3. Olmadı. Bir ünlem var başında. Ondan da bahsederim ama 1'e iner bu sefer kazanabileceğimiz puan. Nasıl başlıyor biliyor musunuz? Hey der gibi başlıyor. Nedir bu?
Heyo mola.
Hey yo mola.
Hey.
Değil hey yo mola. Yine Meral Hanım.
Heya mola.
Hey ya mola, hey ya mola, hey.
Hiç duymadım.
Bu kadar küçücük dünya tatlısı melek gibi yavrunuz var.
Evet. Televizyon izlemiyoruz. Şu ekran.
Aa, şarkı söylüyor musunuz?
Söylüyoruz.
Tamam, bunu da söyleyeyim bundan sonra.
Ama duymadım hiç, evet.
Gelsin bakalım. I mı İ mi? Neymiş? 4 puan değerinde. Demek ki iyiymiş. Hemen gelsin. Den beri, den başlayarak den sonra. Sakin, sakin.
Aa, pardon.
İ. Burası.
İtibaren.
İtibaren 4 puan daha kattı kasaya. Oldu mu 13? Oldu. Aradaki puan farkı 1'e düştü. Biz daha ortasına varamadık ama yarışmanın. Bu K harfi. Bu onun zarı. Bu zardan sonra ortasında olacağız yarışmanın. 3 puan değerindeymiş, acaba nasıl sorulmuş? Diyor ki belli bir konuda belli bir sıraya göre hazırlanmış listeli kitapçık. K. Buyurun.
Listeli kitapçık.
Evet efendim. Fransızca kökenli bir kelime, yani Batı dillerinden girmiş dilimize.
Katalog.
Katalog olabilir mi? Olur. Olduğu gibi de 3 puan kazandırır. Haydi L harfi. Bizi yarışmanın tam ortasına taşı.
O ne? 5 puan. Aman yarabbi. Zorlar mı? Bilmiyorum ki. Batı kökenli bir kelime yine. Yine. Cüzzamın batıdan dilimize giren adıdır efendim. L. Hopa.
Lepra.
Lepra Meral Hanım çok rahatlatacak sizi. 18-17 yaptınız. Önderliği ele aldınız. Buyurun M harfiyle. Belki bununla daha da ileriye taşırsınız. Dönüyor. M harfinin zarı 3 puan diyor. Görelim sorusunda. Demiş ki alçak gönüllü, gösterişsiz, iddiasız. M, M, M.
Mütevazı.
Mütevazı 3 puan daha demek. Güzel atılım. Bir anda 20'nin üzerine çıkarttı efendim peteğinizi. Haydi N harfi. Hiç bekleme, ivmemiz hoş. Zarın da dönsün. Bekletmesin bizi. Bize 4 puanlık bir soru mu vereceksin? Ver. Azık sözünün Arapça kökenli eş anlamlısıdır. Ne? Buyurun.
Nimet.
Nimet. Güzel. Güzel. Aslında doğru noktadan yaklaştınız. Ama azık böyle malumunuz hani mesela yol için hazırlanmış. Veyahut da bir yerde bekleyeceğiz. Orada acıkırsak yeriz diye hazırlanmış belirli yiyecektir. Onun da karşılığı olan yine doğu kökenli bir kelime var. N harfiyle başlıyor.
Nan.
Nan, ekmek. Bizim aradığımız değil. 4'ü indirdim 3'e. Harf sayısını görürsünüz böylelikle. 1, 2, 3, 4, 5, 6 harften oluşuyor. Azıkları kim getirecek? Azıkları hazırladınız mı? Hop.
Nevale.
Nevale 3 puan değerindedir. 21'i 24 yapan cevaptır efendim. Haydi gelsin. İşte muallak peteklerden biri daha. 5 puan değerinde. Artık muallak bir tarafı kalmadı. O harfiyle başlayan bir cevabı var. Şöyle de soruluyor. Fahri sözünün Türkçe kökenli karşılığı efendim. O. Fahri başkan. Hop.
Ortak.
Ortak başkan.
Değil.
Hayır. Gerçekten başkan değil. Fakat onun derneğimizde başkan olması bize şeref veriyor.
Onursal.
Onursal başkan. Hocam aklınız başka yere gitti gibi. Burak Bey değil mi?
Bayağı durdum değil mi? <laughs>
Ya bir uzun sürdü. Ne dersiniz? Hadi şu P ile birlikte bir geri dönüş yaşayalım. Hı? Ne dersiniz?
İnşallah.
Dönüyor. P harfinden 5 puanlık bir soru geliyor. Nasıl sorulmuş acaba? Futbolda takım oyuncularının topu kendi aralarında seri ve etkin bir şekilde aktarmaları. P.
Paslaşma.
Paslaşma. Olur. Ama daha fiyakalısı var. Buyurun. Meral Hanım, hangi takımı tutuyorsunuz?
Fenerbahçe.
Allah başka dert vermesin. P1.
P2.
Pas verme.
Pas verme. Hayır. İlk kelimeden eminsiniz. Ben o 5'i 4'e indirdim. İlk kelime 3 harfli çıktı ortaya. İkinci kelime ne acaba? Ne demiştim? Biraz daha fiyakalı bir tabir demiştim. Seri ve etkin bir şekilde aktarmaları topu kendi aralarında. Ne olabilir? Ne olabilir? Desem ki mesela 3'e indirip elbette. Grafiği ile kafiyeli.
Pas trafiği.
Pas trafiği. Evet, Ali İhsan Varol doğru cevap. 32'ye 17 bir şey oldu. Burak Bey'e bir şey oldu efendim.
Baya baya bayağı durmuşum.
Bir durdunuz hakikaten. Üçüncü satıra güveniyorum ben artık. Dur bakalım. R'yi de bir atlatalım. Sonrasında zaten 6'lar 5'ler dolduracak petekleri. Bu 4 puanlık bir soru. Nasıl sorulmuş? Demiş ki Latin alfabesinden alınmış bir sayı dizgesinde kullanılan 7 sembolden her biri. R. Latin alfabesinden alınmıştır bu semboller. Bir sayı dizgesinde kullanılmaktadır. Yani 1'i ifade etmektedir. 5'i ifade etmektedir. 10'u ifade etmektedir. 50'yi ifade etmektedir. Yani tıpkı sayı gibi kullanılmaktadır. Buyurun.
Rakam mı?
Onlara ne diyoruz?
Rakam.
Rakam mı diyoruz? Rakam diyoruz. Ama bunlar Latin alfabesinden alındığına göre
Ama sen.
Roma rakamı.
Roma rakamı ya da Roman rakamlarıdır.
Roman rakamı.
Öyle mi? 21'e 32. Aradaki puan farkı 13 mi efendim? Uğursuz derler. Hadi uğursuzluğu. Ön. Hah. Şimdiden başladı. <laughs> 5 puan değerinde nasıl sorulmuş? Fabrikadan toptan veya vadeli mal satın alarak indirimli fiyatlara peşin olarak satan iş yerleri için kullanılır. Bu İngilizce kökenli kelime. S nokta nokta mağaza. Buyurun. İşi yapan kişi, o işi yapan kişi.
Spot mağazacı mı? Spotçu.
Mağazayı boş verin.
Spotçu.
Spotçu. 26 oldu. Çok dikkatlidir reji. Bunları hiç atlamaz efendim. Buyurun Ş harfine. Bakalım orada da var mı böyle şeytanlıklar? Dönüyor. 5 puanda duruyor. Nasıl sorulmuş? Şaşı veya şaşkın anlamında alay yollu kullanılan bir söz. Ş. Burası bastı. Meral Hanım. Meral Hanım her zamanki gibi önce basar.
Şaşkaloz.
Düşünür ama doğru cevabı da bulur maşallah. 37'ye 26 efendim. Hiç beklemek yok. T harfini görelim. Zarını döndürelim. 5 puansa şöyle bir soru okuyalım. Derdi çekilen ama yine de sevilen kişi. T.
Çıkmaz mı? Derdi çekilen ama yine de sevilen. Hop!
Tatlı bela.
Tatlı bela ilerliyor Burak Bey. Meral Hanım ilerliyor. 40'ın üzerine çıktı bakın. Bundan sonrası çok daha zor. U. Mu Ü mü? Şimdi öğreniriz. 6 puan değerinde. Hadi gelsin okuyalım. Alışkanlıkla görüşüp konuşma. Dostluk, ahbaplık anlamında fena halde eski bir kelime. Hatta o yüzden hemen 6'yı düşürdüm 5'e. Orada da kalmadım. Kalayım mı? Kaldım tamam. Yok. Orada da kalmadım. İffetle de kafiyeli dedim. Meral Hanım bastılar. Meral Hanım 1.
Üffet.
Üffet.
Üffet. Üffet.
Üffet de yanlış.
Ülfet.
Ülfet işte o doğru. 30'a 42 oldu. Elimde de 3 tanecik soru kaldı. Haydi gelsin bakalım V harfinin zarı. Dönsün dolaşsın. Görelim ne olup ne bitiyor. 5 puan değerinde şöyle soruluyor. Haiti'ye özgü kara büyüdür ve. Hop.
Voodoo.
Voodoo. 5 puan daha 35 yaptı onu. Buraya kadar getirdiniz. 2 tanecik petek kaldı geriye.
Evet.
O iki petekle birlikte elinizden alıverir vallahi, haberiniz olsun. Ha gayret efendim, ha gayret. Sadece ve sadece 7 puan gibi bir fark var. Buyurun bakalım Y harfine. Hatta size verdim, onu da siz döndürün. Döndü. 6 puanda durdu. Aman yarabbi. Nasıl bir soru? Önce duvarların örülüp sonra sütun, kiriş ve betonların döküldüğü yapı türüdür efendim. Y. İşin içerisinde yapı var. Bir de beraberinde tarifi var. Ama galiba inşaat sektöründe olmadan bunu <laughs> pat diye cevaplamak çok kolay değil. O zaman 6 düşüyor 5'e. İki kelimeden oluşuyor cevabımız. Ne dersiniz? Şöyle kafiyesinden de bahsedelim isterseniz. Hı?
Başından mı alsak?
Başından da gelebilir isterseniz. Yığın der gibi başlar. İkinciyi çözdünüz. Hop. Meral Hanım.
Hangisini söylesem sallayacağım çünkü.
Bir tanesini seçin.
Yığık bina.
Yığık bina. Hayatta oturmam. Buyurun.
Yığma yapı.
Yığma yapı. Daha güzel, daha güzel.
Yığma bina.
Yığma bina. Hediye.
<laughs> Aynen. Tebrik ederim.
Son sorudur, son cevaptır efendim. Ne yazık ki değiştirmez.
Sağlık olsun.
Ama yine de keyfini çıkartabiliriz. Buyurun.
5 puan değerinde şöyle sorulmuş. Hayvan bilimci. Z.
Zooloji.
Zooloji bilimini yapana da zoolog.
Zoolog.
Tebrik ederim.
Ben de tebrik ediyorum.
Ben de tebrik ederim.
Kesinlikle çok zorluydu.
Yok.
Hakikaten öyleydi ama çok güzel yarıştınız. Biraz da Mehmet Bey ile karşı karşıya geleceksiniz. Neticesinde hafta şampiyonu kimdir? Çekin üzerine kimin ismi yazılacak o ortaya çıkacak. Fakat bunlardan önce Burak Bey'e bir kocaman alkış.